Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Marlo'yla kavga edeceğiz. Evet. Marlo'yla kavga edeceğiz. Bu arada oruç tutanlar varsa, yani varsa güzel. Şu kamerayı ayarlayayım. Hı. Oldu galiba. Şunu şöyle koy. Tamamdır. Evet. Hadi Marlo gel. Gel. Gel buraya. Çık buraya. Buraya çık. Aa, kaptım. Aa, Marlo'yu kaptım. Bakın. Kestirdik. Bu arada arkadaşlar Marlo'nun tüylerini kestirdik. Yaz geldiği için. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Aa, aa, aa. Hoppala. Şimdi Marlo'yu bırakayım mı? Bakın yine gelecek. <laughs> Hamlası ısıramadığı için elini ağzına sokması. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Bak. Gel buraya. Buraya gel. Ah. Ah. Böyle. Böyle. Sanki ısırabiliyor. Böyle. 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 Gel buraya. Hayırdır? Hayırdır? Hı? Niye ısırıyor? Isırmıyor da. Aferin, aferin, aferin. Kaptım, kaptım. I have a big show. Çıkamadım. Mali şuraya bak. Bak bak. Bakın Marley. Marlo. Aman aman aman. Aman da aman. Aman da aman. Hadi gel. Gel gel. Gel. Gel buraya. Gel. Kucağıma gel, kucağıma. Hemen hemen. Gel buraya. Aşağı in. İn aşağı. Vurma. Bakın şimdi arkadaşlar, bu arada korkuyor.
Ah, bunu al, bunu al. Şşş. Örtüyü bırak. Niye söz dinlemiyor? Sana örtüyü bırak diyorum. Susun. Susun, susun, susun. Bak. Bak sustu. Hadi git. Hadi burada otur. Otur. Aa bak Marlo, iyisin vallahi. Bak bozuldu. Çım çım çım. Aha, durun arkadaşlar, bak bu oyuncağı. Hop aldı. Gel hadi gel kucağıma. Gel hadi videoyu bitirelim gel. Kucağıma gel. Ah. Kucağıma gel. Şşş. Gel buraya. Gel buraya. Ah, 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 ah. Al elimi. Al. Al. Seveceğim. Şşş. Dur. Dur, dur, dur. Gel buraya. Sen de videoyu kapatacağız böyle. Al. Dur bak. Döverim Marlo. Evet arkadaşlar. Bir videonun da Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Şu an tutamıyor, kusura bakmayın. Marlo kucağında, kendinize iyi bakın. Bay bay.